Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün %100 kazançlı bir etkinlikle karşınızdayım. Oyun açıldığında 50 gün sayaç vardı ve o 50 gün ne zaman gelecek diyorduk ve sonunda geldi. İkon serüvenlerinin lig bölümü açıldı. Gerrard geldi. Mükemmel bir tam istediğim bir oyuncu geldi. Yani mevki anlamında. Ve ama görev biraz zor. 11 tane görevden oluşuyor ve altta da zaten yazıyor. Premier Lig oyuncuları istiyor. Son görevde de 11 tane İngiltere Ligi'nden oyuncu ve 95 gen olması lazım. Yani biraz yatırım isteyen bir şey ama oyun zaten bize 4-5 tane İngiltere'den oyuncu vermişti. Ben de o ayarlamaları yaptım ve şöyle bir neticeye ulaştık. Yani rastgele koydum. Hiçbir ayar yapmadım. Toplam 8 tane İngiltere Ligi'nden oyuncu ve sadece Lodi, kaleci ve Ramos hariç diğerleri İngiltere Ligi'nden olan oyuncular. Arnold'u, White'ı, Foden'ı, Pulisic'i, Werner'i kendisi vermişti. Etkinlikten de Sancho'yu vermişti. Bunların hiçbirini zaten satmadım. Belki işime görür diye, yani bazıları şey yapmıştı, hızlı sattan kadro genişlesin falan diye satanlar olmuştu ama ben satmadım. Kadro 96'ya 76 kaldı. Kaleci ve sol bek ve Ramos değerinde 3 tane oyuncuyla kadroyu 95'e sabitlersem tüm görevleri eksiksiz yapabiliyorum. Yarın da zaten bir video çekecektim. Güzel bir oyuncular alacaktım. Onun yanına da Gerrard alırsam çok güzel olur. Yani video keyifli olur. Bugün başlayacağım. Hepsini yapmaya çalışacağım. Toti'ye girdim. Görevlerini falan da yapmadım zaten bunların. Önce bunları halledip sonradan da bu göreve abanmak istiyorum. Şöyle de yapabiliriz. Tüm görevleri hızlıca yapıp pazara da atabiliriz Gerrard'ı. Sonra piyasası bayağı düştükten sonra geri alabiliriz de. Böyle bir şey de yapabiliriz. Yani bu etkinliği zaten belirli bir seviyeye gelenler yarısına kadar görevleri yapabilirler ama yeni başlayanlar biraz zorlanabilirler. Ben 9. göreve kadar net yapabiliyorum. Hatta belki zorlarsam, ki zorlayacağım, hepsini bir günde yapabileceğim. Hatta hepsini bir günde yapayım yani. Pazar atma fikri güzel geldi. Bizden en sonunda 5 tane İngiltere Ligi'nden 82 şey üstü, 82 gen üstü 5 tane oyuncu istiyor. Zaten bir tanesini kendi veriyor. Büyük bir ihtimal bu 82'nin üstü çıkarsa çok iyi olur. Bazı verdiği oyuncular da vardı. Onları da vererek alabiliriz. Zaten toplam bize 2.2 milyonda bu etkinlikten para veriyor. O parayla da 5 tane 82 üstü İngiltere Ligi'nden oyuncu alabiliriz. Her türlüyle kazandıran bir görev. XP anlamında olsun, verdiği hediyeler anlamında. Bir sonraki görevi yapmak için de kadromuzu geliştirmemizi istiyor. Bu yüzden her türlü kazandıran bir etkinlik. Şu an ilk görevi yapıyorum. Sonraki Chelsea maçını da yapmayı düşünüyorum. Çünkü zorluk derecesi nasıl ona bakmak da istiyorum.
Yani çok şey istiyorum. Yeni görevler gelmiş. Bu ilk defa görüyorum yani bu oyunda. Geçtik aynen. Görev zor diyor ama basittir ya. Her türlü bunları yaparız. Kadromuzu değiştirmeye gerek yok. Zaten yapacağımız takım 80 gen bir takımdı galiba. Bakayım. 90 gen bir takımmış. Şöyle ilk bir 45 dakikalık bir maç var. Bununla beraber videoyu da kapatalım. Hem de siz zorluk derecesini görmüş olursunuz. Şu an belki bu videoyu izleyenler, gece izleyenler olur. Belki görevi hiç göz gezdirmeyenler olur. Zorluk derecesini bu videoda belki de test etmiş de olurlar. Hemen şöyle başlayalım. Başlayalım ama. Aynen. Tekrar buraları söylüyorum. Belki şu an sesten dolayı şey olmamıştır. Belki bu videoyu akşam attığım zaman izleyenler varsa, oyuna girme fırsatı olmayanlar, belki de bu videoda oyundaki görevin zorluk derecesini de test etmiş olurlar. Ama şu an hiç şey gibi, hiçbir sıkıntı görmüyorum. Yani takımda yani kendi yerlerinde oynamayan oyuncular falan da var. Yani bayağı bir kötü bir kadro. Ama ona rağmen bir zorluk falan olmuyor. Ama ilerideki görevlerde olur büyük bir ihtimal. Onları da artık kazanana kadar uğraşacağız. Sonunda güzel bir hediye var çünkü. Yolun sonu iyi oldu mu çekilen çile de biraz kutsal olmak zorunda. Bunu da söyleyelim. Yani ben yapabildiğim kadar bugün yaparım. Büyük bir ihtimal şu an saçmaladım yani ya. Şut vereyim dedim, pas gitti. Şöyle de atak yapayım abi hemen. Büyük bir ihtimal kadroya 3 tane oyuncu almamız lazım ve bu 3 tane oyuncu da inşallah 95 üzerinde kalırız. Eğer kalamazsak aldığımız oyuncularla da patlarız. Zaten 5 tane oyuncu vereceğiz. Onun 3 tanesini almış oluruz. Ucuzdan oyunculara bakarız. Yani maçlar kolay. Bunları herkes yapar. Yani hiçbir zorlayıcı bir yanını göremedim. Hiç kasmadığım halde 4 tane gol atabildim. Asıl mesele bunlar değildi. Asıl mesele kadro planlamasını nasıl yapacağız? Onu göstermek istiyorum.
Mesela kadromuzu kurduk. Bu şekil bir kadromuz var. 11 oyuncu olacak ve 95 gen olacak. Ve takımınız da böyle diyelim. Mesela 3 oyuncu değiştireceğiz. Mesela şöyle de test edebilirsiniz. Mesela değiştir deyip o mevkide mesela 85'lik bir stoper varmış veya 84, 76'lığı deneyelim. Düşükten başlayalım. Mesela 76'lık bir stoper denedik diyek. Bak kadromuz hala 95'te. Mesela buraya geldik. Mesela yine buraya değiştir dedik. Mesela sol bek 89'luk. Mesela buraya mevkisi dışında 73'lük şu abiyi koyalım mesela. Yani kadro ne oluyor? Son halleri ne oluyor? Ona bakmak istiyorum. Şu an kadro düşüyor. Bayağı da bir düşüş oldu gibi. 75'liğini koyduk mesela. Sadece gen hesaplaması yapıyorum. Yani artırmamız lazım azıcık daha. Yani mevkisi dışındaki oyuncular da koyabilirsin. Mesela 80 gen oluyor bu. Artı 5'i de var. Mesela 80'likle biz kurtaramıyoruz. Mesela buraya biz 82'lik bir oyuncu koyalım. Tabii bulabilirsek. Mesela 85'lik oyuncu koydum. Hiçbir şeyi yok. Hala 90. Mesela 85, gerçi bu da 85 ama bu olur mu mesela? Değişiyor mu özellikleri? Yani anlatacaklarım öyle. Yani oralara kendi mevkisi varsa mevkisi mesela sol bek. Sol bekten kendi mevkisi oyuncularını koyarak ya da aynı özelliklerde olan mesela 85'lik bir stoper koyduk. Artı 4'ü oluyor. Yani bir defans oyuncusu alıyorsanız stoper özelliklerle falan da birini de koyabilirsiniz. Mesela biz burada 89'luk oyuncumuz vardı. 90'lık oyuncumuz vardı Ramos. Mesela ikisini bu şekilde değiştirdim mi 95 yenimiz oluyor. Örnek veriyorum mesela 85'lik bir sol bekte de oynayabilecek bir stoper de bulabilirsiniz ucuzundan İngiltere Ligi'nden veya stoperleri de İngiltere Ligi'nden olup da daha düşüklerini de bulabilirsiniz. Kaleciyi falan da bu şekilde kendi kadronuzdakilerle deneyerek ha ben buraya bu tarz bir oyuncu almam lazım diye kendi kafanızda yorumlayabilirsiniz. Bu görev hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.